altı lı çözüm devreye alınıyor. Emeklilikte beş yıl düşürülecek. S G K girişi bu tarihte olanların şansı döndü. Gelecek ay içinde, Türkiye'de Bağ-Kur sigortalıları için heyecan verici bir gelişme yaşanıyor. Meclise sunulacak olan yeni torba yasa tasarısında yer alması beklenen düzenleme, bir milyon Bağ-Kur'lu esnaf ve çiftçiyi yakından ilgilendiriyor. Bu düzenleme, prim gün şartını dokuz binden yedi bin iki yüze çekecek ve sigortalıların emeklilik hakkına daha erken ulaşmalarını sağlayacak. Ekim ayında meclise sunulacak olan ikinci torba yasa tasarısı, bir dizi önemli konuyu içerecek ve milyonlarca vatandaşı etkileyebilecek değişiklikler getirebilecek. Bunlar arasında Bağ-Kur sigortalıları için prim indirimleri ve prim ödeme kolaylıklarıyla ilgili düzenlemeler, sosyal güvenlik sistemi içinde olan birçok kişiyi yakından ilgilendirecek. Bu düzenlemelerle Bağ-Kur'luların erken emeklilik hakkı sağlanacak. B A yumuşak G K U R L U Y A beş yıl erken emeklilik. Torba yasada olması beklenen bir diğer konu ise Bağ-Kur'lular için olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, küçük esnaf ve çiftçiler dahil bir milyon Bağ-Kur'lunun prim gün şartını dokuz binden yedi bin iki yüze çekecek çalışmayı tamamlayacak. Öncelikle küçük esnaf tespiti yapılacak. Bu kapsamda iş yerinde çalışan işçi sayısı ile basit usulde vergilendirme ve vergiden muaf esnaf olma gibi çeşitli alternatifler üzerinde değerlendirmeler sürüyor. Düzenlemenin tüm süreleri kapsayıp kapsamayacağı belirlenecek. E Y T'lilerden Bağ-Kur'lu kadınlar yirmi yılı, yedi bin iki yüz gün, erkekler ise yirmi beş tam yılı, dokuz bin gün tamamladığında emekli olabiliyor. Eğer yeni düzenleme tüm süreleri kapsarsa, Bağ-Kur reformu kapsamına giren E Y T'li erkek sigortalıların da yaşlılık aylığına hak kazanma koşulu yedi bin iki yüz güne inecek. Böylece kadın ve erkek sigortalılar eşitlenecek, dokuz bin günü tamamlayamayan E Y T'li erkek esnafa erken emeklilik yolu açılacak. yedi bin iki yüz gün tamamlanınca emekli olunabilecek. Reformdan yararlanacak olanların kapsamının da bütün Bağ-Kur'luları etkileyip etkilemeyeceği de önem kazanacak. Prim desteği geliyor. Bu kapsamda ev kadınlarının isteğe bağlı sigorta primlerinin üçte birini devletin karşılamasına yönelik düzenleme yapılacak. Yeni torba yasa tasarısıyla meclise taşınması beklenen düzenlemeyle, isteğe bağlı sigorta için S G K'ya başvuran kadınlara prim desteği sağlanacak. İsteğe bağlı sigorta ile emeklilik için her ay en az brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi oranında prim yatırılırken, mevcut asgari ücrete göre aylık dört bin iki yüz doksan iki lira elli iki kuruş olan bu ödemenin bin dört yüz otuz lira seksen dört kuruşunu devlet yatıracak. Ev kadınları aylık iki bin sekiz yüz altmış bir lira altmış sekiz kuruş prim ödeyerek emekli olabilecek.